Ya. Ne oldu, ne oldu? Oynar başlıklı Bilal. Benimle alakalı kırışık bir hikaye bulamadın değil mi? Bulamazsın oğlum, arama boşuna. Şşt! Evdeki ses, orada mısın? Bak anlatayım sana.
Buradayım. Oyun devam ediyor. Anlat.
Şimdi ben Almanya'ya gitmiştim. Geri döndüğümde bu Bilal denen kırık sana benim gözümle bakacak olan adamın aklını kırarım lan!
Akıl akıldan üstündür genç. Kaç tane kırabilirsin üst üste?
Vay! Koyu Bilal.
Döndün demek ha? Fazla kalacaksan söyle de yuvanı yapayım.
Yuvamı dişi kuşum yapar koyu Bilal. Tasalanma sen. Ne oluyor lan burada? Demek sendin Şukufe'nin etrafında dolaşan çakal. Şukufe?
Şüküfe ha? Beni yıllarca oyaladıktan sonra gittin başkasıyla evlendin Cevahir. Ne bekliyordun ha? Ömür boyu seni bekleyeceğim mi?
Müfit yengeni eve götür.
İşte bu kömmeli Bilal benim sevgilim boşta diye bu sebzevi hareketi yapmıştır.
Bir dakika! Bir dakika! Bir dakika! Bir dakika, burada atlanmış bir gerçek var. Efendim, bu sefil daha benim hayatımdaki ilk ilanı aşkta beni rezil etmiş. Mengeneye sıkıştırılmış bir fil burnu gibi adeta beni utandırmıştır. Şimdi bakın anlatayım. Yıl 1990'ların sonu. Allah çaktırmadan şu kıza bak oğlum. Senin Allah belanı. Allah'tan çaktırmadan bak dedim be. Allah Allah. Ucunda ateş yanan ok ataydım bari kıza. Evet. Bu kız beni görmeli Lala. Hazır bıyıklarım da coşmuşken gideyim ardıma kadar açılayım kıza. Kendimi sergileyip seyirteyim. Omuzlarıma rahatlatıcı masaj yap Lala. Gerginliğimi alsın. Evet. Tut şunu. Bismillah.
Gelsene bir ya. Şimdi sen geçen gün bizim dükkana geldin. Hani ben sana saç kurutma makinesi sattıydım. Satarken de hani güle güle kullan dediydim. Ne yaptın? Kullanırken beni hatırlayıp güldün mü? <laughs> Çok komik ya. Hatırlayıp diyorum, güldün mü? Allah'ım ya. Çünkü niye biliyorum? Güle güle sat demişim ya ben. Güle güle. Lan! Allah! Lan!
Anam! Lan koyu galeri! Sen ne kadar renkli bir kişilikmişsin kendi özünde ya. <laughs> Kızlar! Özüne bakın, özüne, ışıklı öz! <laughs> Bilo, bilo!
Lan sen ne gülüyorsun? He? Ben de o günün intikamı olarak Şüküfe'ye sarayım dedim. Ama tabii biraz fazla sarılmışım, Şüküfe'yi bırakamadım. Bu çürük o gün benim sadece donumu değil, genç oğlanlık duygularımı da indirdi dizime kadar.
Burada Bilal haklı.
Ha!
1-1.
Allah! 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 Ne oldu lan? Dilimin altında kaldı mı sefalet?
Lan ağızda eriyen Bilal, bak beni delirtme ha!
Acıktınız mı koçlarım?
Nimet döküldü, suya karıştı. Sesçi abi, bu yemek akışkan çıktı. Zemine döküldü. Yollasana az daha.
Ben görüyorum sizi. Kavga ederken döktünüz. Birbirinizi yediğinize göre başka yemek yok size.
Hanım, hanım getirin, getirin. Ya ses abi. Kurban olayım sen gerekirse dışarıdan istet kebapları. Ben parasını söyleyeyim ya. Neyse.